Cleo Türkiye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sabri. Bugün sizlerle sırtta adam taşıma yani Drag Corpse modunu göstereceğim. Rarımızı açıyoruz. Şöyle ben bir kapatayım şunları. Açtıktan sonra dosya konumunu aç. Cleo'dan bunu Cleo'nun içine atıyoruz. Sonra gidiyoruz. Burayı kapatıyoruz. Şunu açıyoruz. Şunları bir şuraya atalım. Bununla işimiz daha kalmadı. Al G S'e giriyoruz. Masaüstü değil. Aynen buradan G T A'nın kurulu olduğu yere D. Evet, Models G T A üç I M G. Buraya import diyoruz. Masaüstü diyoruz. Bunları tek tek seçtik ve dört tane aç diyoruz. Atılmıştır. Şimdi kapatıyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Bunlar da zaten gerek kalmadı. Evet, evet oyuna girdik. Hemen gösteriyorum.
It's on now.
Gel lan buraya. Evet, şu an adamımızı, şu oyunun sesini ben bir kısayım.
I take that paper.
Evet, şu an adamımızı öldürdük. E'ye basıyoruz. Bir daha E'ye basıyoruz. Bakın şimdi. Oba, adam omzumuzda. Ateş etme lan. Adama ben mesela polisler görmesin. Oley. Ben mesela ben bu adamı öldürdüm, gidiyorum bunu. Cinayet işledim. Nereye bırakırdım? Oradan da atlayamam. Böyle bak, belli olmayacak bir yere şöyle. Ken Aa, polis. Şimdi böyle bir kenara bırak. Tamam. Sen bir git.
You won't be needing this now.
Allah'ım. Oyunu buga soktum. <laughs> Her neyse, bunu ben bir yere yatırayım. Hadi görüşürüz.
Can I have this?
Bu karıyı öldürelim.
Nobody punches C J.
Gel lan karı. Ya da sen, vazgeçtim sen. Hoşuma gitmedi gözlüklerin. Ya sana ne oluyor ya? Sana işkence etsinler.
That's cool.
Sen, sen gel adam. Bekle, şu kırmızı tişörtlü olay tanı. Sen şunun bir üstüne ne cırlıyorsun lan? Sen bir...
Man, you know who I am, loco? I'm a one-man game buster.
Ve polis sizi cesetle görürse arıyor. Bunu da size diyeyim.
You really want this to get messy, huh? Oh, you think you tough?
Aa, bıçak var adamda. Bıçaktan mı korkacağız lan?
You gonna back down soon?
Kısacası benim mod hoşuma gitti.
Oh, you're too kind.
Yani eğer siz de mesela Andreas City falan gibi şeyler yapıyorsunuz, mesela G T A San Andreas, G T A beş mod gibi. Öyle şeyler yapıyorsanız öneririm yani bu modu kullanmanızı. Hoşuma gitti. Seni buraya koyacağım lan. Geçmeyin lan.
You don't need this no more.
Bu arada paralar yine yerde anasını. Böyle işte. Ne bisikletim hiç. Belki benim bisikletim. Her neyse. Videoda zaten bu kadardı. Like atmayı ve yorum atmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.